Merhaba, en sevdiğiniz elbiselerimizden cepli elbiselerimiz birbirinden güzel renklerle tekrar stoklarımızda. Detaylarımız 140 santim boy uzunluğu var. Likralı esnek tilde kumaştır. Her iki tarafında güzel cep detayımız var. Önünde ve arkasında şöyle küçük küçük pilse detaylarımız var hanımlar. Renk seçeneklerimiz lila, zümrüt, kiremit, mürdüm, bordo, mor, indigo, haki, lacivert ve üzerindeki siyah rengimiz mevcut. Beden aralıklarımız 38'den 54 bedene kadar mevcuttur. Sakın kaçırmayın. Sipariş için WhatsApp ve DM'den bekliyorum sizleri.